Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda tam ekran hareketleri nasıl aktif edilir onu göstermeye çalışacağım. Telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan ana ekran, daha sonra sistem navigasyonu. Gördüğünüz gibi tuşlar ve hareketler var. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Eğer tuş olduğu zaman şu en altta üç tane tuş var. Geri, orta ve e, gördüğünüz gibi uygulamaları böyle görmek için e, kare tuşu var, yuvarlak tuşu var, bir de ters üçgen tuşu var. Şimdi ben hareketlere bastığım zaman zaten öğretici bize gösteriyor nasıl yapıldığını. Şu şekilde alttan kaydırdığım zaman gördüğünüz gibi artık iPhone kullanıyorsanız bunu zaten e, kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Geriye gitmek için bu şekilde, ileri gitmek için sağa doğru kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi artık hazırsınız dedi. Artık gördüğünüz gibi şu altta böyle bir çizgi oluştu ve o tuşlar artık kayboldu. Kare, üçgen ve yuvarlak tuşu artık kayboldu. Ben eğer o alt çizgiyi de kaybetmek istiyorsam tekrar tam ekran göstergesini gizle seçeneğine dokunduğum zaman gördüğünüz gibi artık o da kayboldu. Ben o çizginin aktif olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan geri geldi. Ee, iPhone kullanıyorsanız özellikle bu ayarlar sizin için çok kolay olur. Ee, ben genelde tuşlara alışkın olduğum için ben bu özelliği kullanmıyorum ama dediğim gibi siz kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.